Kalbin getirdiği şehadet, dilinin getirdiğinden mühimdir. Kalbinin, gönlünün kıldığı namaz, kalıbının kıldığı namazdan mühimdir. Kalbinin tuttuğu oruç, kalıbınla tuttuğun oruçtan mühimdir. Kalbinin zekatı, elinin verdiğinden mühimdir. Kalbinin haccı ve ziyareti, kalıbının yapacağı hac ve ziyaretten mühimdir. Bu dünyada olan her şeyi biz toz yapsak, zerreler haline getirsek, bu kalbin hizmetine verilecek olanla kalıba verilecek hizmetin karşılığı o kadar zerrelerin içerisinden bir zerre kalıba aittir, gerisi deniz kalbe ait olan hizmetedir. Biz kalıptan geçemiyoruz.
Evet.
Kalbe mükellefiyet kalbedir asıl. Kalbi daha teslim alamıyoruz. Kalbi teslim alsak, gönül Kabe'sine durup iki rekat namaz kılsak, bütün kainatı sen kalbinde bulup seyredersin.
Allah!
Demek ki amellerin güzeli hangisidir dediği vakitte sohbeti toplayalım. Efendim, kalbin yaptığı amellerdir. Kalbe ait olanlardır. Kalbe ait olan ameli de kalbimizi bir defa Allah'ın razı olmadığı sıfatlardan, ahlaklardan temizlemek lazımdır. Sonra masivadan ayıklamak ve temizlemek lazımdır. Ki kalbin yalnız Allah'a ait olacaktır. Bitti. O vakit amelin güzel amel sayılacaktır.